Doğum gününe geliyorsun değil mi?
Evet geliyorum. Basın da mı çağırsak Asya acaba?
Ne alaka ya?
Yani ne bileyim sosyal sorumluluk projesi gibi olur. Hani Tolga Tuna fanlarıyla buluşuyor, doğum günlerine gidiyor gibi. O yüzden diyorum.
Ya Tolga arkadaşımın doğum gününe geleceksin. Karıncadan yağ çıkarma istersen.
Tamam ya Asya. Yani sana da şey olurdu yani. Beraber gitmişiz.
Acil durum. Arkadaşlar, Bahri abi çağırıyor.
Yine ne oldu abi ya? Ya abicim bu fanların gizli fotoğraf çekme işi bana biraz haksızlık gibi geliyor yani. Ben hiç kabul edemiyorum bunu açık söyleyeyim.
Ya sen yap et, ondan sonra başkalarını suçla, öyle mi?
Abicim bir şey yapmadım ben. Fanlarımla bir vakit geçirdim. Hayır diyemiyorum ben. Yani kırmak istemiyorum insanları.
Hadi oradan be. Bir tane kadın gördün mü beşlik simit gibi sırıtıyorsun ya.
Abi ama bak ağır konuşuyorsun şu an. Lütfen Asya yanımdaydı benim. Anlatsın size. Fanlarımla ben sadece şey yap, fotoğraf çekildim falan.
Kızım sen buna niye izin veriyorsun? Tutacaksın kulağından, çekeceksin, dizinin dibinde oturtacaksın ya.
Vallahi fanlarım ne derse odur, beni onlar var etti diyor Bahri abi.
Ben işime olan saygımdan böyle yapıyorum abi. Kusura bakma.
Yok öyle bir şey. Oğlum sen flörtözsün, flörtöz. Duramıyorsun be.
Ben flörtöz değilim abi.
Ya bu adam da zaten baştan kafasından silmiş bizi. Sürekli bir açığımızı arıyor. Ya kış işi gibi reyting alan projeye burun kıvırıyor. Ya dış piyasada bunlardan başka insan mı yok Allah aşkına?
Yok Suzan Hanım yok. Ya biz bu işi satamazsak 13 bölümde patlayacak bu iş ya.
Ya patlamayız abi ya. Öyle düşünme.
Ay abim arıyor.
Heh.
Efendim abi?
Kim Bey'in uçağının 4 saat rotarı varmış. Adamı bizim eve getirdim.
Ne? Kim Bey'i bizim eve mi götürdün?
Ah.
Nasıl yani?
Tamam tamam abi tamam.
Ne diyor?
Bay Kim'in uçağı rötar yapmış. Abim de bizim ev yakın diye onu bize götürmüş. Dedi ki Bahri Bey'e söyle fırsat bu fırsat son dakika golünü gelsin atsın bu işi döndürsün diyor.
Heh. Yes işte bu be, işte bu. Aferin Kadir'e ya. Ya Asya sizin de aileniz komple harika ya. Ya çok fantastiksiniz siz.
Doğru.
Çok güzel.
<laughs> Fantastik iyiymiş.
Şimdi arkadaşlar bakın ben bitti demeden bu iş bitmez. Bari zıpkın bu iş bitti demeden bitmez.
Hoşuna gitti.
Anladım.
8'de kapanır 18'de. Siz her zaman benim gönlümün şampiyonusunuz. Her zaman öyle kalacaksınız, tamam mı?
Eyvallah.
Allah yardımcınız olsun.
Olsun be.
Olsun.
Şimdi ikiniz toplanıyorsunuz, beraber gidiyorsunuz. Tamam.
Ha, ne diyelim abi?
Hemen hızlı, çabuk, hızlı.
Nasıl bir şey söyleyelim, ne yapalım?
Ya ne bileyim yani böyle ya içinizden geldiği gibi be. Yani doğaçlama yapın, bir şey yapın.
Ay olur mu öyle? Hem de o evde.
Yani bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum da sizin evi de gördük Suzan Hanımcığım. Adam arkasına bakmadan kaçmış.
Ya tamam canım, tartışmanın zamanı değil şimdi. İkiniz gidiyorsunuz.
Tamam.
Hadi.
Ben onları yalnız yollamayayım, ben de gideyim.
Git.
Ya, o zaman
3 yeterli, 3 yeterli, 3 yeterli.
siz giyinin. Ondan sonra buluşuruz aşkım.
Üstümüzü başımızı
Peki git.
Hadi.
Tamam.
Ha çocuklar.
Bak bu işi döndürün tamam mı? Tiki taka filan.
Tiki taka tamam abi.
Tamam hadi hadi.
Tamam abi. Bizde.
Tamam siz de hadi hadi.
Yahu yani Bahri Bey olacak şey mi o evde hem de Şerife'yle? Yani adam bırakın sözleşmeyi bir daha Türkiye'ye gelmez.
Olur olur bal gibi olur merak etmeyin siz. Göreceksiniz. Ben bu çocuklara güveniyorum. Yapacaklar.
Olduracağım ben. Siz hiç merak etmeyin.